Evet arkadaşlar, bugün sizlerle on tane mega kutu açacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir tane like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Like'larınız benim için gerçekten çok önemli arkadaşlar. Hadi hazırsınız, hemen mega kutularımıza geçelim. Tam on tane açacağız arkadaşlar. Şöyle birinci mega kutumuzu açıyorum. Bakalım neler gelecek. Şöyle beş yazdı, iki elmas geldi. Yine bazı arkadaşlarımıza yüz elmas çıkıyor. Ben de ondan istiyorum. Umarım çıkar. Şöyle oyuncu simgesi aldık arkadaşlar. Güzel, Max'in. Güzel oldu. Bu videoda bir iki tane kostüm çıkartırım diye düşünüyorum. Şöyle ikinci mega kutumuz dört yazdı. dörtten ve üçten fazla bir şey vermiyor arkadaşlar. Fazla bir şey beklemeyin. Ama yapacak bir şey yok. En azından şöyle altın falan veriyor. Bayağı bir az. beş yazdı. Bakalım ne çıkacak. Güzel, mağara adamı Frank geldi. yetmiş dokuz taşlık kostüm. Gerçekten çok güzel oldu. Bayağı bir sevindim. En azından beleşe getirdik arkadaşlar. Şöyle diğer mega kutumuzu açmak istiyorum. dört yazdı. Bundan da fazla bir şey geleceğini ümit etmiyorum. Güzel, koltuğun oyuncu simgesi geldi. Hemen diğer mega kutumuza geçelim. beş yazdı. Bundan da fazla bir şey gelmeyecek arkadaşlar. Gerçekten moralim falan bozuluyor böyle. Hemen diğer mega kutumuzu açmayı istiyorum. Şöyle bir bakalım. yedi yazdı. Gerçekten çok güzel. Bakalım ne geliyor arkadaşlar. beş yazdı, parladı. Oo. Elmas hükümdarı Rico çıktı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Mor kostümü gerçekten aşırı iyi olmuş. Çok sevindim ya. Böyle yan hesabı çıktı ama olsun, ana hesabı da çıkar diye düşünüyorum. Umarım çıkar. Şöyle kutu, iki tane de kutu rozetimiz var. Penny'nin eski oyuncu simgesi, bir de Elmas Hükümdar Rico'nun özel rozeti arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Daha çok böyle içerikler için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer mega kutumuza geçelim. Şöyle güzel bir şey çıkmayacak arkadaşlar ama olsun, en azından kutular boşa gitmesin. Oyuncu simgesi güzel. dört tane de elmas verdi. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Hemen şöyle açmak istiyorum. üç yazdı ya. Bayağı bir kötü ya. Moral bozmak yok arkadaşlar. Elmas hükümdar Rico'yu çıkarttık. O yüzden de yine sevinçliyim. Şöyle bir iki tane daha kostüm çıkartırsak gerçekten çok güzel olur. Şöyle diğer mega kutumuzu açmak istiyorum. Bakalım dört yazdı. Bakalım ne gelecek. Şöyle zaten dörtten ve üçten fazla bir şey vermiyor arkadaşlar. Şöyle bir açmak istiyorum. yedi gerçekten güzel. Kostüm geliyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle üçte zaten parıldadı. Altın barle olsun, otuz taşlık kostüm hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Şöyle Poco'nun eski profil simgesi Shelly'nin de gerçekten güzel oldu. Yine de kârdayız arkadaşlar. Bu tarz böyle videolar için like atarak bana tamamen ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.